Alkış vereyim. Son keserken sen yanımıza yanaş. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün değerli konuğum, değerli dostum, can dostum ve eski dostum, eskimeyen dostum Necdet Bardan Başkanım. O bizim çok özel, çok güzel bir kardeşimiz. Yıllara dayalı güzel bir hukuku var.
Evet.
Kendisini çok sever, sayarız. Biliyorsun biz geleneksel hale getirdik onun doğum günleri. Bugün de değerli başkanım Necdet Bardan'ın doğum günü. Bu mutlu yalnız bırakmak istemedik. Hatta geçen de bir gün sekince başkanım aradı bize, fırça attı. Biz hemen gönlü alalım dedik. Bir gün sonra hemen bu güzel mutlu günü paylaşalım istedik. Ve bugün kendisini davet ettik. Bizi onurlandırdı. Böyle güzel bir günde biz de huzurunuzda ona bir yaş pastası kestirmek istiyoruz. Doğum gününü kutluyoruz. Mutlu yıllar diliyoruz. Allah sana sevdiklerini, sevenlerini bağışlasın. Nice başarılı yıllar, nice güzel günler diliyorum. Doğum günün kutlu olsun Necdet Başkanım. Sana tekrar tebrik ediyorum. Huzurlu, mutlu bir yaşam temenni ediyorum. Allah seni sevenlerine, ailene, çoluğunu, çocuğunu bağışlasın inşallah.
Amin inşallah abi.
Buyurun, duygularınızı alalım efendim.
Tabii ki bizim dostluğumuz bugünlük yarınlık değil. Bir ömürlük dostluğumuz var. Hani acı kahvenin 40 yıllık ömrü vardır derler. O bizimki ömürlük bir dostluk. O yüzden sağ olsun İskender abim de bizim iyi günümüzde de kötü günümüzde de her zaman yanımızda olmuştu. Doğum günlerimizi evet sektirmez. Bu sene sektirmiş. Biz de onu fark ettik, yokluğunu. O yüzden bugün de <laughs> telafisini yapıyoruz. Kendisine nezaketinden dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra kendisine sağlıklı uzun ömürler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Nice nice güzel doğum günleri kutlamak dileğiyle. Sağ olasın abi. Aynı zamanda da bugün doğum günü nedeniyle de bize böyle nacizane güzel bir şapka ve poşuyla ödüllendirdi diyelim. Hediye etti. Ayrıca teşekkür ederim onun için de.
Ben teşekkür ederim.
Hep birlikte üfleyelim.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum abi. Sağ olasın.
Doğum günü kutlu olsun başkanım tekrar.
Sağ ol. Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet, Feridun başkanım.
Başkanım teşekkür ederiz. Bugün böyle bir sürpriz oldu bize.
Buyurun keselim Sayın Başkanım.
Sağ olun. Keselim abi. Eyvallah. Şimdi
Müsaadenizle ilk pastayı ben size ikram etmek istiyorum Necdet Başkanım. Hemen şöyle alıyoruz oraya şöyle.
eyvallah, sağ olasın. Ben alırım artık ya.
Buyur başkanım. Afiyetle yiyiverin.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Arkadaşlar vallahi işi yok, evet.
<laughs> İşi tatlıya bağladık. Artık kırgınlık, dargınlık yok. İş tatlıya bağlandı.
Evet, işi tatlıya bağladık bugün. Artık dostluğumuz her zaman perçinliydi. Bir kat daha perçinledi. Sağ ol, var ol abi. Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben bir tane de en büyük şeyinden bir tane Feridun Başkanım veriyorum.
Tamam mıyız? Ha, ben ikram etseydim. Neyse buyur abi.
Sen ikram, tabii tabii. Sen ikram.
Abi buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biri yer biri bakar sana da.
Evet.
<laughs> Necdet.
Abla sana da pastamızdan ikram edeceğiz.
<laughs>
Tabii sen bakıyorsun oradan güzel güzel ama.
Buyur başkanım, tekrar.
Ablam tabii resim çektiği için şöyle pastasını kenara koyalım. Onu da çekim bitince ikram edelim.
Peki o zaman günü şöyle yapalım. Alkışla bağlayalım. Mutlu yıllar.
Teşekkürler.